Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve devam hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte adadayız arkadaşlar. Adada, çadırda son çıkan kazanır oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanında Yağmur ve Emre var. Arkadaşlar yani öyle çadırdan son çıkan kazanır falan oynardan değil, yani çadırdan çıkabiliriz ama sadece adada kalacağız. Evet arkadaşlar, sadece adada kalacağız ama çadırdan falan çıkabiliriz. Ama çadırda yatacağız yani çok korkuyorum arkadaşlar. Akşam böcekler falan gelebilir yani. Anne merhaba bu arada arkadaşlar. Ay arkadaşlar bizim masa falan da getirmiştik. Onlar da hemen arabada kaldı. Emre hemen getirsin. İstersen ben yok aşkım. Kızım benim elimde olsan git getirsene. Baba ha tamam sana vereyim o zaman şunları tut şunları. Tamam baba tutuyorum. Arkadaşlar getir geliyorum. Tamam git getir. Evet arkadaşlar hazır burası. Evet hazır. Şimdi arkadaşlar Emre Bey çadırımızı kuracak. Çadır. Evet hadi. Kızım ver yemekleri annene ver ona. Tam benim. Sen onu tut ben çadır ver bana. Hadi bakalım. Arkadaşlar hadi kuruyorum. 5 saat sürer. Kurdum bir dakika çadır şuraya kuralım. Buraya kuralım. Okey. Şöyle mi kursaydık? Tamam arkadaşlar çadırı kurduk. Oo yeter miyiz buna? Sığamayız gerçekten. Sığarız canım. Ben bilmiyorum zaten çadıra burada oturacağım. Vallahi Yağmur oturur orada. Evet Yağmur. Çok eğlenceli burası. Tamam sen otur orada. Evet arkadaşlar şimdi biz de akşam yatacağız işte Yağmur'la birlikte değil mi Yağmurcuğum? Evet anne bir tane çok rahat bu arada. Ay çok güzel. Bakayım bir çadıra. Oo çok rahatmış içi. Arkadaşlar bir dakika. Çok rahat. İçi çok rahat. Ama biraz da küçük ha. Evet geliyorum. Dur çık kızım çadıra. Ay çadır bozdun. Anne pardon. Arkadaşlar burada manzara çok güzel. Ben size denize çekeyim şöyle. Bir ara denize gidip üzeriz. Geldim. Evet arkadaşlar şimdi ateş falan yakacağız. Nereden yakacağız? Odun toplayayım mı ben? Git akrabacıda odun toplayacağız. Baba ben de geleyim. Tamam kızım. Gel bakalım gidelim orada toplayalım. Ay bir dakika. Ay <laughs> arkadaşlar burada masayı falan değiştirdik. O kötüydü. Evet arkadaşlar şeyde buraya koyduk ateşte. Ay tamam. Ay ne çok güzel. Evet. Evet arkadaşlar şimdi yemeklerimi ne getirdiğinizi size söyleyeceğim. Şöyle burada hiç bakmayalım bile.
Ay çok güzel manzara. Aşırı derece bayıldım. Bir de buraya şey mi koysaydık ya? Bizim şey vardı arabanın şeyinden. Onu neden getirmedin? Aa unuttum ya. Evet onu da getireceğim. Hadi. Arkadaşlar burada çok güzel hale getireceğiz. İzleyin. Evet arkadaşlar şöyle bir şey de yaptık. Çok güzel bu arada. Güzel oldu. Şimdi arkadaşlar ne getirdiğimizi göstereceğim. Kamerayı şöyle koyuyorum. Şimdi arkadaşlar bir tane şey. Yer zaten temiz arkadaşlar. Şöyle bir tane yağmur çikolatalarından. Dönerimiz. Çok güzel. İçecek yağmuru için almıştık. Şöyle bir tane et döner. Armut. Ay ne oluyor bacım? Armudu ben yiyeyim. Bir dakika. İçinde çok şey var. Yumurta Yağmur çok seviyor. 3 tane yumurta getirdik. Alma. Arkadaşlar o birisi çantamızda da bir şeyler var. Bir tane de yumurta, 3 tane yumurta getirdik. Başka bir şey. Bakalım kaldı mı? Yok kalmadı. Evet arkadaşlar böyle hemen onları hemen dizelim şöyle. Şimdi arkadaşlar tabii ki de o birisi şeyimizde de bir şeyler falan var. Onları da size hemen göstereceğim. Bu kadar olduğuna bakmayın. Tamam. Şunu hala buraya koyuyorum. Şimdi arkadaşlar bu çantamızda da ver bana. Tamam aşkım. Şöyle bir tane içeceğimiz var. Böyle benim kıyafetim. Böyle bir tane yeni dönerimiz var. Böyle bir tane suyumuz var. Yine döner. Yağmur sevmiyor. Böyle kıyafet, böyle kıyafet. Bir de şöyle bir tane çay aldık. Bu kadar. <clears throat> Evet, çay olmazsa olmamız arkadaşlar biliyorsunuz. Evet, çayı çok seviyoruz. Evet. Şunu şeyleri buraya koyalım. Anne havuza girer miyiz? Gireriz aşkım. Arkadaşlar biz çadırın içinden Yağmur'la oturmak istiyorum. Biraz burada da oturacağım. Akşam olur artık birazdan. Evet anne olur. Arkadaşlar burada ay çanta açıldı. Ay kızım 20 aldın. <laughs> Arkadaşlar burada mis gibi hava var. Mis gibi. Evet aşkım ya çok güzel hava var. Arkadaşlar bu arada hava bugün şey falan vardı. İstersen denize gidelim. Evet. Denize mi gidelim? Olur hayatım denize girelim. Sonra zaten kıyafetimiz çok bizim. Tamam gelin hadi. Arkadaşlar ben kıyafetimi giyip geliyorum. Bakmayın sakın. Ay. Tamam ben de değiştireyim.
Arkadaşlar çadırı kapatıyorum. Bakmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Onlar orada cinsinler, biz de denize bakalım. İşte hazırız. Ben gireyim mi ben de? Sen de gir ya ne olur. Tamam hemen benim burada şeyim vardı. Kıyafetim giyeyim ben de. Arkadaşlar o da orada cinsin. Hadi bakalım cinsin de. Hadi gel kızım. Anne. Efendim anneciğim. Çok güzel deniz. Evet. İşte hazırım. Ay hoş geldin. Hoş bulduk. Ay bir dakika. Benim ağrıdı ya. Neyse hadi gel bakalım. Arkadaşlar şimdi sana bakalım. Zaten kameramız su geçirmez. İşte bunu da kafamda kalsın işte. Gidiyoruz anne, birinci ben girdim. Ay anne su çok sıcak. Gerçekten mi? Aşırı derece soğukmuş. Keşke girmeseydik. Gerçekten bakayım. Oy hadi bakalım. Biz derine gidiyoruz. Kızım gel. Anne çok güzel ama su. Evet hadi yüzebilirsin. Kızım çok uzaklaşma. Tamam. Al sana su, al sana, al sana, al sana. Yapma ya, elimde kamera var. Arkadaşlar çok güzel bu arada su. Oo. Bu ne? Ha.
Allah seni kahretmesin. Tam getiriyorum. Getirdim. Ver çabuk ver. Al kızım yastık çık oradan. Hı, yastıkları hemen koyalım. Oldu. Birisini şu çöne, birisini şu çöne. Oldu kızım. Ay çok rahat 3 tane. Sığarız herhalde. Evet sığarız. Bir şey diyeceğim artık akşam oluyor arkadaşlar. Saat şu an 5. Akşam olunca görüşürüz. Evet. Arkadaşlar bayağı bir karanlık oldu şu an. Şu an saat 7. 2 saat biraz sizlerle kamerayı çekmedik. Başka şeyler yaptık. Şu an iyice de ateş yakmışız. Fenerimiz de var şöyle ama pembe renkte. Açık kalsın. Evet açık kalabilir. Şimdi arkadaşlar işte yemek yiyeceğiz artık çünkü çok acıktık. Evden çıkarken böğürsü yemiştik. Yağmur çok acıktı ben de ve işte Tuğçe de acıktı. O zaman işte getirdiğimiz yemekleri mi yiyelim yoksa döner falan mı yoksa işte şey mi pişirelim mi yumurta falan. Döner yiyeceğim, ne yumurtası ya? Tamam. Ne istersin hayatım? Şunu alayım şunu. Tamam. Bu da Yağmur'un, evet, küçük olan. Neden bana küçük? Çünkü kızım senin miden küçük. Evet olur. Ay kamerayı şöyle arkadaşlar şuraya koyuyoruz. Biz rahat rahat yemeğlerimizi yiyelim. Şeyde falan hemen şöyle arkadaşlar alalım şunları da. Arkadaşlar biz büyük insanlarız yani biz kola falan içiyoruz. Yağmur'a bundan vereceğim. Al bakalım kızım. Bunları yiyorum ben. Ben de bunları yiyorum. Ben de onları yiyorum. <laughs> Artık arkadaşlar baştan gelelim. Sonra yavaştan keşke karanlıkta kalsaydık. Evet. Çok güzel olurdu karanlıkta kalsaydık. Adını söylemiyorum ya. Kusura bakmayın. İşte arkadaşlar çok güzel olmaz mıydı? Çok güzel ellerde getirdim. Evet yatırdım. Arkadaşlar bir de karavan büyük söyledim karavan. Evet karavan bir de büyük arkadaşlar. Yani karavan 24 saat karavanda kalmak istiyorsanız bizimle beraber. Yani söyleyin arkadaşlar. Yani abla 24 saat karavanda videosu gelsin söyleyin. Çekelim. Evet. Öyle video çekeceğiz arkadaşlar. Düşünüyoruz.
Evet arkadaşlar, sularımızı bitirmeyelim çünkü zaten çay da var ama yine de bitirmek istemiyoruz. Hadi bakalım. Ah ah. Hadi bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, ateşe hadi oturalım. Anne ben içeride otursam, hayır ben anneciğim hamileyim. Ben içeride oturayım. Tamam anne. Teşekkür ederim aşkım. Evet. Beni çekil oradan. Emre çekil oradan. Arkadaşlar yüzüm gözükmek istiyorum. Tamam. Arkadaşlar şimdi ben çadırda oturuyorum. Ay ne yapsak ya? Uyusak mı? Ne yapsak? Uyusak diyorsun. Böcek falan gelmez değil mi? Yok ne böcek ayol. Tamam ben uyuyorum o zaman. Tamam. Hamile hamile uyu sen uyu. Tamam uyuyorum dur. Arkadaşlar gel buraya kızım gel. Ne oldu baba? Şimdi annem böceklerden falan korkuyor ya. He, şimdi ben bir tane ondan gizli evden çıkarken bir tane oyuncak fare almıştım. Aa, şimdi annem fareden, böcekten falan aşırı fareden ama çok çok korkuyor biliyorsun. Evet baba. Ve arkadaşlar siz de duyuyorsunuz ve şimdi baban annene bir şaka yapalım. Bir şey yapalım, biz de oturalım şurada işte. Sonra fareyi de tam yakınına koyalım şöyle. Şöyle işte biz de sesle sesle gülelim. O da tam tam uyandığı anda fare görecek ve çıldıracak yani, anladın mı? Anladım baba. Tamam diyecek. Ben arabadan getiriyorum, sen korkmazsın değil mi? Korkarım baba, saçmalama. Tabii canım, birlikte gidelim. Arkadaşlar planımız güzel bir plan, gidelim. Evet getirdik. Baba bu gerçek değil mi? Yok kızım ne gerçek olacak, gel bakalım. Ha sahteymiş, gel. Ay arkadaşlar çok çıkacak annem. Şöyle hemen şöyle annemin tam şeyde uyuma. Tamam arkadaşlar. Şimdi annem uyuyor. Anne özür dileriz. Ha, anne özür dileriz. Kızım hadi gel. Otur yanında. Burada otur burada. Tamam baba. 3 deyince bağıracağız, inandırıcı olsun, tamam mı? Aa! Aa! Ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor be? Ne oluyor? Aa! Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Fare Emre! Fare! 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 Kızım bu deliye döndü. Vallahi. Aa! Kaçın! Orada fare var! Kaçın! Fare!
Fare! Fare! Fare! Emre! Emre bir şey yap! Emre! Anne bu deliye döndü baba. Aa! Şaka şaka. Ne şakası ya? Fare! Fare! Vallahi şaka bak. Aa! Kutu. Aa! Anne. Aa! Şaka bak bak. Kızım bu şaka mı? Şaka tabii. <laughs> Ya ne yapıyorsunuz ya? Ödüm koptu. Üstü falan ıslandı. Hamile kadına böyle bir şey yapılır mı Allah aşkına ya? Tamam aşkım kızmayın şaka. Şakanıza başlayacağım, size de başlayacağım gerçekten yani. Bir de sizin yüzünüzden uyumayacağım ya. Bir yürüyün gidin. Allah Allah. Tamam aşkım şakaydı. Ay bunu giyeceğim ya, yeter bu rahat pijama zaten. Yeter ya. Allah Allah. Anne şaka şaka, onu nereden bulduysan diyorsun valla ben yatmam bir daha. Tamam at şuraya Allah aşkına ya. Sen Emre var ya. Sen var ya aşkım. Yağmur sen de buna ortak oldun değil mi? Anne. Anne falan deme bana, vallahi sinirim bozuldu yani. Hamile kadına böyle bir şey yaptırılmaz. Gerçekten ama neyse. Arkadaşlar siz de ortak oluyorsunuz yani, bir yorumlara yazın nasıl yastığında uyuyorlar. Bu videoyu yarın izleyecekler. Doğru. <laughs> Sinirim bozuldu ya. Pislikler size. Çok iyi şakaydı. Çok iyi şakaydı baba. Ama artık benim çok uykum geldi yani. Karıcığım hadi gel videoyu sonlandıralım. Tamam ya. Sinirim bozuldu zaten. Tamam böyle dur bakalım. Evet arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik. Sonu çok kötüydü. Sinirim bozuldu resmen. Ha, bir videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı. Lan bunlar ne konuşuyor? Ben gerçeğim ya. Sahte numarası yaptım. Arkadaşlar kanala abone ol. Aa! Bu gerçek nasıl? O, lan! Aa! Anne! Allah Allah, benden o kadar korkuyorlar mı? Neyse. Evet arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, onların kanallarına abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı, yorum yazmayı, paylaşmayı sakın ama sakın unutmayın. Benden çok korktular. Neyse sakın ben. <gasps> Ay Emre.
Ay Emre, doğru getirmişsin işte, sahte falan değilmiş. Yemin ederim, ciddi değil mi? Emre, neyse, video sonlandım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ben biraz kötü oldu ama yine de manzara falan güzeldi. Güzel yaptım, güzel yedim. Bir videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı, yere yazmayı sakın ama sakın unutmayın. Sizleri çok ama çok ama çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Öptüm. Görüşmek üzere. Böyle tarz videolar istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Öptüm. Bay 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 bay. Bay bay. Bay bay.